Arkadaşlar selamünaleyküm. Heh. Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
<clears throat> Kerime Dinç değil mi?
Evet, benim Kerime Dinç.
Ha, Kerime abla, şimdi ben az önce İzmir İl Müftülüğü'nü aradım. Bilgin olsun.
Evet.
Saat kaçta aradım? Bu görüşmeyi tam yaptığım saatte sana söyleyeyim. Şule'nin adına konuştum çünkü. Yani onun bilgisi dahilinde aradığımı beyan ettim. İzmir İl Müftülüğü'ne. Ben size tam net tarihi vereyim. 0232 346 09 46 numaralı telefonu saat tam 12.57'de aradım. 12.57. Görüşme yaptığım tarih bu. Yapılan arama dakikası saat tam 12.57'de gerçekleştirilen bu arama 13 dakika 37 saniye sürdü. Bugün de günlerden 20 Mayıs 2020. Şimdi telefonu Abdullah Bey açtı. Kendi isminin Abdullah olduğunu söyledi. Kerime abla hattasınız değil mi?
Evet, hattayım.
Şimdi bu görüşmeyle ben kendilerine şu bilgiyi verdim.
Evet.
Şule Keklikaya'nın çok hasta olduğunu beyan ettim.
Evet.
2019'un 25 Ocak 2019 tarihli Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin 3 profesör imzalı hastalığı kroniktir yazısını beyan ettim. Onlara bu yazının olduğunu, hatta yazının Şule Keklikaya'nın dosyasında olduğunu, bir nüshasının Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Ege Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi Sağlık Kurulu'nda Şule Keklikaya 25 Ocak 2020 tarihli, 2019 tarihli, aynen 2019 tarihli dosyada bulunduğunu, bir nüshasını da İzmir 3. İdare Mahkemesi'nde bulunduğunu beyan ettim. Ben bunları beyan edince şahıs, yani Abdullah Bey, evet bir nüshası da bizde var, ben biliyorum dedi. Tamam dedim. Ondan sonra telefonu açtım. Elimdeki diğer telefonu. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürlüğü'nün 13.3 yani 13 Mart 2020 tarihli ve esas sayı numarası 12362 sayılı yazısında hamilelerin, yasal süt izni kullananların, engelli çalışanların, yönetici pozisyondakiler hariç 60 yaş ve üzerinde olanların, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği dezavantajlı grupların, parantez açmış, bağışıklık sorunu olanlar, kanser hastaları, kronik solunum yolu hastaları, obezite ve diyabet, kalp damar hastaları, organ nakli olanlar ve kronik hastaların 16 Mart 2020 tarihinden itibaren 12 gün idari izinli sayılmaları Sayın Cumhurbaşkanımızca uygun görülmüştür denilmekte.
İkincisi de kronik hastalığı olan kamu görevlileri idari izinde olduğu için bunu mükerrer gazetede yayınlayıp uzatmışlar. İkinci bir emre kadar bu şahıslar idari izinlidir diye. Şimdi Şule'nin sınıfı tam buna giriyor. Ben de Abdullah Bey'i bu şekilde bilgilendirdim.
Evet.
Dedim kendisinin 25 Ocak 2019 tarihli kronik rahatsızlığı 3 profesör imzalı raporu var. Rapor sayı numarası da bu dedim, bildirdim. O da kendisi evet dedi, bizde de var, dosyasında da var. Siz dedim şahsı çağırıyor musunuz? Şeye devlet yani gel, gel buraya tebliğ et diye. Şahıs dedim idari izinden dolayı hiçbir şekilde dedim dışarı çıkamıyor ki zaten dedim. Zaten çok hasta dedim, rahatsız. Biliyorsunuz durumu dedim. Biliyoruz dediler. Tamam dedim, o zaman nasıl bir işlem yapalım beyefendi, ne istiyorsunuz dediler. Ben dedim Kerime Dinç zaten hatta. Zaten sen hattaydın biliyorsun.
Evet.
Bu hani bunu da bilgilendireyim dedim seni. Hani çok hızlı konuştum orada biliyorsun beyefendiyle. İçeriğini dedim hani sana da anlatayım bil diye söyledim. İçeriği bu. Yani Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'nca yayınlanan genelgede ki Şule'nin rahatsızlığının kronik hasta sınıfına girdiği ve idari izin kapsamında sayılması gerektiği Sayın Cumhurbaşkanımızca zaten yayınlanmış. Yani Şule 13 Mart'tan beri işe hiç gitmesine gerek yokmuş. Siz bunu biliyor muydunuz?
Evet.
Bunu peki biliyor muydunuz? Yani Şule 13 Mart'tan beri hiç bir kez olsun işe gitti mi?
İmzaya çağırdılar, öyle gitti.
Yok, onun haricinde çalışmaya gitti mi?
Çalışmaya gitmedi, raporluydu çünkü.
Tamam, rapor almasına da gerek yok artık. Ben de size onu anlatıyorum. İdari İşler Başkanlığı'nca çıkartılan bu genelgede kronik kamu görevlilerinin, kronik hastası olan kamu görevlilerinin göreve gitmesi idari izinli sayılması yazmakta. Yani sizin gitmenize hiç gerek yok işe. Bilginiz olsun. Şule Keklikaya'yı bu şekilde bilgilendirin. Zaten ben Abdullah Bey'e gerekeni anlattım. O da teyit etti. Öndeki yazı zaten bende de vardı o yazı dedi. Yani tüm kamu görevlilerine yolladıkları için tüm kamu kurumlarına genelge çünkü sonuçta. Resmi gazetede yayınlandığı için otomatikmen yazı tüm Türkiye'de geçerli oluyor. 81 ilde aynı şekilde geçerli.
Evet.
Yani
Gelen yazıyı şimdi kendileri mi cevaplayacaklar o zaman?
Hayır hayır, hiçbir şekilde cevap yapılmayacak. Ben Şule'nin raporundan bahsettim. Kronik hasta sınıfına girdiğini beyan ettim. Annesi Kerime Dinç de yanımdadır dedim. Sen çünkü diğer telefonda beni dinliyordun. Ama adamın sesini belki duyamıyordun. Adam da bana oradan sorular sordu. Ben de raporun nerede olduğunu beyan ettim. Rapor Şule Keklikaya'nın özlük dosyasında, Bayraklı İl Müftülüğü'nde. İkincisi İzmir 3. İdare Mahkemesi'nde ve üçüncüsü de İzmir Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde. Yani Şule'nin gidip mahkemeden üç yazıyla Müftüle yazı yazmasına gerek kalmadı. Yani oraya dilekçe verip 3 yazıyla raporu vermesine, onların raporu incelemesine gerek kalmadı. Çünkü Şule Keklikkaya'nın nüshası dosyasında varmış zaten. Bir nüshası. Aynı şekilde Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Sağlık Kurulu'na da gitmesine de gerek kalmadı. Ben onu da hallettim. Zaten raporu benim aldığımı beyan ettim. Yani Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ni beraber gidip bu raporu beraber aldığımızı, annesiyle babasıyla gidip, babası yoktu gerçi, annesi yani sen vardın, kendisi vardı. Biz bu raporu kendimizin aldığını beyan ettik. Aynı zamanda en son raporundan da bahsettim. En son raporunda da temizlik kompulsiyonlarından dolayı hastanın temizlik işleri haricinde başka bir görev kadrosunda görev verilmesi gerekmektedir. Bu tavsiye edilir yazısı vardı. Yani onu da Sağlık Kurulu 3 profesör imzalıydı. Ondan da bahsettim. Hatta onun da aslının raporunun bende olduğunu beyan ettim.
Evet.
En son biliyorsun Sağlık Kurulu raporunu vermiş olduğu Mart tarihli 2020 tarihli raporu var. Temizlik kompulsiyonlarından dolayı, temizlik takıntısından olduğundan dolayı şahsın temizlik haricinde başka bir görevde görevlendirilmesi gerekmektedir yazısı var biliyorsun sen de.
Evet, evet. Şey var.
Ha.
Görev yeri değişikliği yazmış.
Aynen, görev yeri değişikliği uygundur. Yani görev yeri değişikliği gerekmektedir şeklinde bir yazı var. O yazı
Yani hademelikten ziyade kendi görevinde görev değişikliği değil mi? Görev yeri değişikliği.
hademelik yapamaz o yazıya göre. Çünkü Şule'nin kadrosu öğretmenlik kadrosu. Onu zaten bir kez düşürdüler. Benle sen gidip dava açmıştık. Hatta dilekçesini de ben verdirtmiştim hatırlarsan İzmir 3. İdare Mahkemesi'ne.
Evet.
Davayı da yürütmeyi durdurmalı açmıştık, kazanmıştık hatırlarsan. Bunların hepsini ben yapmıştım avukatsız, hatırladın mı?
Anladım.
Yani şimdi bunlar, onlar kazandığıma istinaden zaten yazı var onlarda. İkinci kez bunu denerlerse ikinci kez dava açacaklarını biliyorlar. Zaten şahıs da lütfen dava açmayın, bizi bunlarla uğraştırmayın dedi.
Evet.
Onlar da biliyor. Ben de tamam, ona da gerek kalmadı. Zaten şahsın dosyası dedim SGK'da malulük aylık bağlama servisine dedim zaten. Yani şu anda oradan dosyayı zaten takip ediyorum ben.
Evet.
İnşallah emekli olacak. Yani inşallah. Adam da zaten temennim o şekildedir dedi. Çünkü bizi dedi uğraştırmayın lütfen dedi. Kendisi de hayatı da dedi uğraşmasın. Hani kendi hayatı da sürekli sürüncemede böyle sıkıntılı geçiyor dedi. Yani şu an zaten Şule Keklikkaya'nın dosyası SGK'da malulük aylık bağlama servisinde. Dua edin annesi olarak inşallah dosyası oradan çıkar. Olumlu bir şekilde inşallah maaşa bağlanacak.
Evet. Olumlu.
2750 civarında bir maaş bağlanacak. 2500, 2600, 2750 o civarda.
Evet.
İnşallah Temmuz zammı ile beraber o fiyatları göreceğiz. İnşallah.
Nasıl olma olasılığı var mıdır acaba bu emeklilikle ilgili bu?
Benim tahminimce şahsa Malulük raporu beyan edecekler. Yani malulük raporu sağlayacak SGK. Çünkü şahsın obsesif kompulsif bozukluğundan dolayı %70 engelli raporuna tekabül eden bir rapor şeyi var. Skalası var.
Evet.
Tabii internete açıp bakarsanız obsesif kompulsif bozukluk engelli yüzdelik dilimi yazarsan %70 olduğunu görürsün.
Evet,
Bu şartlar altında Şule inşallah emekli edecek diye umuyorum. Orada da bayağı büyük bir kademe elde ettim. Yani üç yerde savaştım sizin için. Bir de birincisi İzmir Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde o raporu alabilmek için.
Allah razı olsun.
İkincisi İzmir 3. İdare Mahkemesi'nde davayı kazandık. Üçüncüsü son darbeyi vuralım diye SGK'ya gitti evrak. Oradan inşallah bir emeklilik tahsin edersek süper olur.
Ya, evet inşallah. Bir olursa çok çok iyi olacak.
Bir, bir de şuleyi eğitim kadrosundan aşağı düşürdükleri için yani eğitim seviyesinden öğretmenlik kadrosundan hademeliğe düşüp o şekilde 8 ay mı maaş almıştı 7 ay mı tam hatırlamıyorum.
Hakkında hayırlısı olsun da. Evet.
Geriye dönük şekilde 7 ayı geri alacağız. Bilginiz olsun. Yani hademelik maaşıyla öğretmenlik maaşının arasındaki farkı faiziyle birlikte geri alacağız. Bilginiz olsun. Bunun için de tekrar bir dava açılması lazım.
Evet.
Ben İzmir'e geldiğimde inşallah o davayı da açalım, olur mu?
Olur inşallah.
O parasını da alalım. Bir de emekli olursa hademelik kadrosundan emekli olmasın. Öğretmenlik kadrosundan emekli olsun.
Heh.
İleride öğretmenlere 3600 ek gösterge verildiğinde Şule de o haktan otomatikmen yararlanmış olur.
Peki onu nasıl halledeceğiz?
Onu biz halletmeyeceğiz. Biz davayı açıp tekrar öğretmenlik kadrosuna geçtiğinde öğretmenlik kadrosunu aldıktan hemen sonra emekli olsa dahi ileride çıkacak bir kararnameyle polislere, hemşirelere, öğretmenlere ve din görevlilerine 3600 ek gösterge verilecek ya, Şule emekli dahi olsa bu haktan otomatik olarak yararlanacak.
Evet.
Onu ben halletmeyeceğim. Onu Sayın Cumhurbaşkanımız yapacak.
Evet inşallah.
Yani onaylarsa herkes onaylamış oluyor. Şule de ondan payını almış oluyor.
Evet.
Anladın mı abla?
Ama şu andaki şeyle bunların vermiş olduğu kadroyla emekli olursa
1100 ek göstergeyle emekli olmuş oluyor. Ayvayı yemiş oluyor yani işin açığı. Tam Türkçesi ayvayı yemiş oluyor yani.
tabii. Evet, evet, evet.
Ben halledeceğim onu, kafanızı yormayın. Siz bana dua edin, olur mu?
İnşallah.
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 Allahu Ekber. İnşallah.
Evet.
Allah en büyüktür.
Allah
Benim bir şeyim yok burada. Ben tamam bir sürü bir şey başardım ama ben sonuçta Allah'ın aciz bir kuluyum. Bunları Allah istemese bana zaten yaptırtmazdı.
Evet, evet. Allah razı olsun.
Ha, yani ben bunları Allah'ın yardımıyla bir beş kuruş da aynen yani bak o kadar şey yaptık.
Hiç ziyan olmasın inşallah.
Para aldım mı yani? O kadar o kadar şey yaptım yani gönüllü olarak bir Allah rızasına yardım edeyim dedim.
Allah razı olsun.
İyilik, iyilik yap inşallah bir gün Rabbimin huzurunda karşına çıkacaksın.
İnşallah.
Evet.
Hatta Seyfettin amca ne dedi? Avukat dedi, nasıl oluyor dedi bu iş dedi. Parayı dedi, pardon adamın dedi vekaleti olmadan nasıl açılacak dava dedi. Açtık, kazandık. Sen de gördün. Seyfettin amca utandı mı o cümlesinden sonra? Çok merak ediyorum.
Unutmuştur o cümleyi bile o.
He?
Bilmiyorum, müdür bey unutmuştur mutlaka. <laughs> Bilmiyorum, o hukuk şeylerinden anlamadığı için belki de böyle bir şey olarak attı.
Bak şimdi neyse.
Evet.
Şey.
İnşallah bundan sonraki sürece bakalım.
Aynen bundan sonraki sürece bakalım.
Hayır.
Hani 3 tane dava kazandık sonuçta. 3 yok.
İnşallah.
Bir dava, aynen bir dava kazandırttırdım ben size.
Evet.
Bir tanesi Ege Üniversitesi'ndeki başarıydı. Bir tanesi davaydı. Üçüncüsü de şeydi. Malüllük aylık bağlama servisine giden dosya. Yani sonuçta 3 koldan savaşıyoruz.
Bu şimdiki malüllük bağlama dosyasının gittiği şuradaki durum nedir?
Dördü
Bu
İnşallah yarın belli olacak. Yani 21 Mayıs 2020 tarihinde inşallah belli olacak.
yani
Olmazsa bir hafta sonra tekrar teyit için. Şimdi koronavirüs tedbirlerinden dolayı memur şeyi sayısı en asgari düzeye indirildi. O yüzden işler biraz yavaş işliyor. Benim sizden ricam biraz biraz sakin olmanız ve biraz sabretmeniz.
evet. İnşallah, inşallah. Sabırla bekliyoruz.
Sabrın sonu selamettir çünkü inşallah.
İnşallah.
Şimdi dördüncü kol savaşında başlatacağım. İnşallah 5 gün sonra İzmir'e geleceğim. 5-6 gün sonra. Dördüncü kol savaşını başlatıyorum inşallah.
Evet.
Bu Urfalı Sulak vardı ya, hatırlarsan, İbrahim Sulak.
Evet.
İşte ondan sonra Hüseyin Maman. Ondan sonra diğerleri bilmem ne. Bunların bir dosyalarını incelemek lazım. Şule hakkında en son Şule'nin verdiği dilekçeden dolayı bakalım, bunları bir inceleyelim.
Evet.
Bunları bir incelettireyim ben Savaş Bey'e. İzmir.
Ayrılmış oradan.
Savaş Bey ayrılmış mı?
Oradan ayrılmış.
Asayiş'teki.
Evet, ayrılmış.
Nereye gitmiş?
Bilmiyorum ki ama ayrıldığını duydum.
Tamam, ben bulurum onu ya. Onu bulamazsam başka şey bulurum. Karakoldan başka personel bulurum. Devrelerimden birisini bulurum. Önemli değil. Son darbeyi indirelim inşallah. Bunları bir tutuklatalım.
Ya gerçekten bunları niye tutuklamıyorlar?
Bunlar
Onu da anlamış değilim.
yok.
Adam halen para sızdırıyor, halen para götürüyor.
Yok, şimdi ben şundan şüphelenmeye başladım. Sen beni biliyorsun, ben cihatçıyım. Yani Allah'tan başka kimseden korkum yok. Tamam, günahkar bir kuluz ama cihatta 10 numara 5 yıldızımdır. Bu benim için bir cihat. Çünkü bu kötü bir insan, karşıdaki insanlar.
Evet,
Şule'ye zarar veriyorlar sonuçta. Benim bunları bir şekilde adaletin önüne koyup teslim etmem lazım. Sonuçta polis görevini yaptı.
Ben de görevimi yaptım. Devrelerimle beraber bu şahs hakkında fezlekeyi hazırlattırdık biliyorsun.
Şule'nin bile hatta ses kaydında bana demiş bana polis bilmem ne kimse bir şey yapamaz demiş bana kanun.
Yok, ses kayıtlarının bir hükmü yok da şimdi onu ben biliyorum. Benim amcamın oğlu var dedi savcılıkta dedi. Amcam mı var dedi, dayım mı var dedi, anlattı.
He he.
Ben Savaş Bey'le bu konuyu görüştüğümde merkezi veri tabanında hazırlarken bunun dosyasını Savaş abi bana dedi ki bu adam çulsuz, 5 kuruş da parası yok. Ne savcısı ne şeyi Muhammed demişti bana. Dosyayı kendi bize bizzat dosyayı bana şey yapmıştı. Çünkü beraber bakmıştık. Yani ben beraber derken yanındaydım. Şimdi ben şundan şüpheleniyorum. Gerçekten bu şahsın belirli devlet kademelerinde adamları mı var da? Çünkü şahsa dokunulmazlık diye bir şey olmuyor. Tehdit, silahlı tehdit, şantaj, ondan sonra
Evet, evet.
cinsel taciz. Bak 3 tane suç dosyası var şu an bu şahsın. Ve buna rağmen hala Urfa'da elini kolunu sallayarak geziyorsa ben işkillenmeye başladım.
Var. Bir de
Arkasındaki devlet gücü kimse onu da bulur çıkartırım. Hainlikten. Çünkü haindir, onun görevini kim yapmıyorsa bu şekilde kim yapmıyorsa ben onu da bulup çıkartırım.
o adam Antalya'dan şey
Ya onlar önemli değil. Hepsinin GPS kayıtlarından buldurturum.
her yere,
O sıkıntı değil. Ben ya onlar önemli değil.
her yere gidiyor adam.
Bak siz sadece bu şahsın çulsuz silah kaçakçısı olmadığını, sen demiştin çünkü silah kaçakçısı bu oradan parayı buluyor demiştin.
Evet.
Bu adam çulsuzun önde gideni. Bak şimdi bu adam önemli değil. Bu adamın zaten dosyası var fezleke olarak şeyde duruyor. Ben bunun görevini kim yapmıyorsa, kim aksatıyorsa, çünkü ben bu olayı hatırlıyorum. Mart ayında, Şubat ayında ben bunun beyanına, Şule'nin beyanına istinaden ben oralara gelip bu işleri yapmıştım. Yani
Muhammed savcının önüne koyduk yazıyı.
üzerinden bir sene geçti diye hatırlıyorum ben.
Altı.
Hatta bir sene 2 ay geçmiş.
Daha fazla, evet, daha fazla.
Şimdi bunun üzerinde kim adamı kayırıcı, adamın avantajına bir şey yapıyorsa o haindir. Anladın mı?
Evet.
O haini bulup çıkartırım ben. Siz kafanızı yormayın. O işte bende. O dördüncü kol savaşı. 3 savaş bitti. Şimdi dördüncü savaştayız şu an. Bunları bitirmeden ben tekrar Tayland'a gitmeyeceğim. Bilgin olsun. Bunu bilin yani, tamam.
İnşallah Muhammed.
Ha, dert etmeyin siz. Siz sakin olun. Bir Ramazan'ın gelmesini bekleyin. 3-4 gün sonra zaten Ramazan gelecek. Ben inşallah atlayıp geleceğim. Geldiğim anda bu şahısları inşallah tek tek adaletin önüne teslim edeceğim. Kim onu destekliyorsa, kim buna yardım yataklık yapıyorsa onlar da zaten çıkacak ortaya. Çünkü bu kadar uzun sürmez. Silahlı adam tehdidi, cinsel taciz ve şantaj suçlarından bu şahsın aynı dakika itibariyle gözaltına alınması lazımdı. Bu şahıs elini kolunu sallayarak dışarıda gezebiliyor.
Evet. Hayır. Halen daha üstümüze gele gele paramızı götürüyor.
Ya para önemli değil bak anlamadan.
Para önemli değil.
Dolandırıcılıktan fazla bir ceza yemez bu şahıs. Bizim Türkiye'de dolandırıcılığın öyle çok çok ahım şahım bir cezaları yok.
Hatta şahıs telefon dolandırıcısı dahi olsa 1 TL bile parasını almamışsa gözaltına alınmıyor dahi. Bırakılıyor, serbest çünkü adam. Anladın mı? Çünkü adamın parasını yememiş oluyor. Bu şahıs yemiş. Bunlar resmi olarak da belli. Bunlar önemli değil. Biz ona darbeyi cinsel taciz, şantaj ve silahlı adam öldürmeden yargılatacağım ben. Yani silahlı adam öldürmeye teşebbüs, tehdit bunlardan yargılanacak. O inşallah paçayı yırtamayacak. 20 seneden aşağı ceza aldırmamayı umuyorum. Siz sadece dua edin bana, tamam?
İnşallah çocuğum, inşallah.
Hadi var mı bir isteğiniz? Ben dışarı çıkmam lazım.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol, sen de Allah'a emanet ol.
Dert etmeyin. Başka telefonlardan bilinmeyen gelen telefonları direkt engelleyin. Hiç uğraşmayın. Ama açın bir kez. Bir kez açın ki karşıdakinin GPS sinyalinden otomatikmen sizi aradığı o Türk şey var ya, Telekomünikasyon Kurumu BTK.
Şimdi o adam beni sürekli arıyor.
Tamam, ne güzel işte, aç. Aç aç.
Ne diyeyim? Açayım.
Aç. 1-2 saniye dahi olsa, 10-15 saniye dahi olsa konuş. Bırak konuşsun.
Heh.
Konuşsun ki hatta şahsa tuzak kur. Şu şekilde tuzak kur. Biz zamanında yapmıştık hatırlarsan. Şahsa şunu yapmanı istiyorum.
Evet.
Benim cep telefonumun şarjı yok. Mesajlaşalım de. Tamam.
Heh.
Mesajlaşalım de. Çünkü mesajlar ömür boyu saklanıyor. BTK'nın şeyinde, veri tabanında.
Ha, tamam.
Sen at, mesajlaştık da sürekli mesajlaşın. Sizin mesajlarınızda sakın kesinlikle küfür, tehdit, hakaret olmasın. Bırakın o küfür etsin. Anladınız mı?
Tamam.
Onun küfür etmesini bekleyin. O bir tuzak. Hepsini etsin. Zaten var, ben hatırlıyorum, bir sürü mesajı vardı. Onlar hariç bir de bunlar gelir. Her bir mesaj için ayrı tazminat davası açarız.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Benim hatta şey yapmadım. Benim şule'ye şey göndermiş. Affedersin, cinsel organını tutmuş. Ben senin kızını senin karşında yapacağım diye.
Tamam, onları da çocuk tacizciliğinden de yargılanır. Zaten onu yargılandan da bir daha onun kurtuluşu yok.
Ya öyle böyle değil.
30 yıldan başlıyor.
Yani öyle böyle değil yani. Tahrik ediyorsun.
Yani Şule'nin kızını kendi Şule'nin gözü önünde şey yapmayı mı istemiş?
Evet evet.
Yapacağım demiş yani.
Aha, yapacağım evet. Senin, affeder, yapacağımı bırak, yapacağım demiyor. Yapacağım diyor. Senin diyor kızını sikeceğim senin karşında diyor.
Tamam, anladım ben.
Evet.
Yani yapacağım derken anladım. Şimdi oruçluyum, küfür etmek istemiyorum. Yani şey dedi yani, o küfürlü söyledi değil mi?
Evet.
Onu dı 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 yapacağım yani diyor.
Aynen, aynen, aynen.
Kızını diyor senin gözünün önünde yani şey yapacağım.
Aynen. Gözünün önünde. Evet, evet. Bir de o organını göstermiş yani. Öyle bir
Tamam, onu işte attığı mesaj duruyor değil mi? Mesaj.
duruyor. Hep ses kayıtları da duruyor şulede.
Tamam. Hiçbir şeyi silmeyin. Ben geleceğim, tamam. Bu Tayland'a gitmeden önce bunu da halledeyim. Bu olay bir bitsin. Bunu inşallah bir cezaevine gönderelim. Bir ömür boyu yesin de aklı başına gelsin, tamam.
Allah keşke yese. Allah onların belasını versin.
Yo yo, bulup çıkartacağım. Kim ona yardım yapıyorsa hainleri de bulacağım. Kafanı yorma. Ben cihatçıyım.
Allah.
Biz de son nefesi verene kadar durmak yok. Allahu Akbar. Anladın mı?
Hadi Allah'a
Tamam. Var mı isteğiniz? Ben gördüğünüz üzere bugün 0232 346 0946 numara telefon şahsımca arandı. 12.57'de arandı. Toplam dakikada işte 13 dakika 37 saniyede Abdullah Bey ile görüşüldü. Bu görüşme esnasında da Kerime Dinç de hattın diğer ucunda bekliyordu. Böyle bir görüşmeyi izah ettik. Bitti. Ve inşallah olumlu sonuçlandı. Bugün de gördüğünüz gibi tarih 20 Mayıs 2020 arkadaşlar. 31 dereceymiş dışarısı. Evet, dışarısı yanıyor gerçekten de. Allah'ın izniyle son darbeyi indirmeye gidiyorum. Dördüncü şey olacak bu. İnşallah dördüncü savaşım olacak. Yani çünkü bu iş fazla uzadı, bu dosya, Urfalı şey dosyası. Bunu bitirmek lazım. Dualarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. İnsanlara iyilik benim görevimdir. Bu biraz fazla iyilik oldu ama olsun. Allah bana Tayland'da verir. Tayland'da çünkü ben çok rahat bir hayat yaşadım. Yani 9 ay orada kaldığım müddetçe çok rahattım. Bunların tabii rahatlığının sebebi Allah'ın bana yardım etmesi. İşte buradaki Türkiye'de yaptığım iyilikleri orada karşıma çıkartıyor. O yüzden her zaman Allah rızası için iyilik yapın. Allah sizi inşallah yarı yolda bırakmaz, her zaman verir. Kuldan bir şey beklemeyin. Çünkü şahıs mesela bu Şule Keklikaya çok nankör bir insan. Bu annesiydi. Yani ben yüzüne de söyledim. Bu iyilik dedim sana yaramıyor. Yani iyilikten maraz doğar cümlesi tam olarak dedim senin için kurulmuş. Dolayısıyla ben dedim bunu sana sırf annenin babanın hürmetinden, daha doğrusu Allah'ın rızası ve sonra da ana babanın hürmetinden yapıyorum dedim. Normalde yapmamam lazım. Yani Allah rızası için yaptım işte. Fazla oldu ama bu iyilik. Çünkü şahıs azıyor. Fazla iyilik yapıldığı zaman da seni görmüyor, yaptığın iyiliğin bir anlamı kalmıyor. Aynı zamanda dolandırmışlar. Annesi bana dedi 1990 TL başkasına vermiş. O kadar rahatsız. İnternet şifresini başkasına vermiş. O verdiği başka adam da Tolga denen bir adam var. Onu da inşallah yargı önünde hesap şey yapacağım. Hesap soracağım. Hatta dur onu da arayayım sorayım. Annesine. Tolga bilmem neydi şifresi hatırlıyorum. Dur. Bekleyin onu da sorayım. Madem bu işi yaptık sonuna kadar gidelim. Dolandırıcı çok fazla. Bunu dolandırıyorlar hastalığından dolayı. Seni seviyoruz diyorlar. Bilmem ne diyorlar. Alıyorlar parasını. Alo. Kerime abla.
Efendim.
Bu 4 gün önce Şule'nin sistemine girdiğimde Halkbank sistemine bana şifresini Tolga bilmem ne bilmem ne diye girmişti. Bu Tolga denen herif bunun sisteminden tam 1990 TL para transfer etmiş kendine.
Hı.
Sen bunu biliyorsun değil mi?
Ben işte onu biliyorum da acaba dedim bu ertelendi ya maaşlar 3 ay. O diyor ki bir ay ertelendi benimki dedi. Biz inanmadık amcamla.
Yok yok, erteleme değil.
3 aydan
Şahsın yani Şule Keklikaya'nın sistemine başkası tarafından girildiği ve şahsın kendisine 1990 TL Kuveyt Türk hesabına, Tolga ismine değil ama.
bile
Tolga ismiyle değil, Ferhat bilmem ne Göçe, Ferhat Veli, Veli miydi, Ferhat mıydı? O şahsa Kuveyt Türk hesabına gönderilmiş. Yani şahsı kendi arasında 50-50'de paylaşmış olabilirler. Şimdi ben geldiğim ilk gün Şule'nin veri tabanından değil de, yani Şule'nin internet sistemlerinden değil de Tolga'nın internet sistemlerinden kendi girdiğini çıkacak ortaya. Ben dilekçeyi verdirttirdiğim anda yakalanması bir hafta falan. Ondan sonra direkt cezaevine.
Allah'ım Allah şu bak öbür onun daha bir sürü gönderdiği paralar var.
Anladın mı? Ya var var, onların hepsini buldururum ben.
3 ayda.
Siz kafanızı yormayın. Ben en son
Bunların hepsinin bulunmasını istiyorum. Ya, yeter artık ya vallahi billahi.
100, ne kadar transfer edilmişti? 120 milyar civarında mıydı? 110 muydu? 130 muydu?
Öyle bir şey herhalde ya oldu geçti bile. Ya onun geçmesini bırak her ay
130. Yo, her ay biliyorum da 130 mu 120 mi tam en son sen bir şey söylemiştin.
neyi? Para mı?
Aynen transfer edilen para miktarı.
Para. Yani vallahi öyle kendisi söyledi onu 100 milyarım gitti diye.
100 milyara gitmiştir çünkü ben bir senedir Tayland'dan gelmiyordum. Her ay 4 milyar transfer etse 36 milyar yapar. Önceki 4 yılda da tabii 36 çarpı 4 yapacağız. 4 yıl çünkü boyunca bunu yapıyor.
Şöyle şey yapıyor. Kredi, kredi.
Aynen 120, 130, 150 civarında bir şey geliyor. Ama bana 1 trilyon 200 milyon, yani aynen bir eski parayla 1 milyon 200 bin, yani 1 trilyon 200 bin TL para şey yapıldığını söyledi.
Ma
Burak bilmem ne diye adama. Onları da anlattı.
ha, kime anlattı?
Bana.
Bana mı?
He, Burak bilmem ne denen bir adam var dedi.
Ha.
Ona yardım ettim dedi. Ne kadar dedim? 1 trilyon 200 bin dedi. Annem, babam, ben. Üçümüzden bahsetti yani.
Ha, tamam. Bizim verdiğimiz parayı diyor. Burak'ın işte meselesini diyor. Burak'a ben nasıl para çektim biliyor musun? Kredi.
Ne?
Sürekli gönderiyor ya. Her ay her ay para gönderiyor ya.
Aynen ama bana diyor ki Burak yaptırttırdı diyor. Burak bana kredi çektirtti diyor. Burak hep Burak'ı suçluyor. Kendinde hiç suç yok gibi duruyor. Öyle anlatıyor yani.
Ne alakası var? Ne alakası var? Ne alakası var?
Ya Burak dolandırıcı değil sonuçta, değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Ama bir insana bu kadar yardım edilir mi?
Alakası.
1 trilyon 200 bin civarında.
Yardım ettik. O ayrı bir şey. O ayrı bir konu. O ayrı bir ama yani Şule'nin onunla şeyiyle alakası.
Çok fazla yardım etmişsiniz ablam. Bir insan bir insana 1 trilyon 200 bin lira para yardım eder mi ya?
Anladın mı?
Ne?
Şule'nin parasının yani Burak'la alakası ancak bu şimdi aylığını sürekli gönderiyor ya. Bu adamlar elinden çekiyor ya. Ben buna 60-70 milyar falan civarı herhalde bir kredi çektirdim.
Kime?
Peyderpey.
Kime 60 milyar çekti?
Şule'ye, Şule'ye, Şule'ye.
Kim?
Peyderpey, peyder ben çektim. Ben çektim.
Ha, sen çektin.
Ben çektirdim tabii.
Tamam, şöyle yapacağız. Bu da 5. gol olsun.
Daha fazla gitmesin diye, anladın mı?
Bu da 5. gol olsun, olur mu? 4. gol Sulak, o Urfalı dolandırıcı şeyci o adam.
Ya
5. golda bu olsun, tamam mı? Parasal olaya girelim. 5. olayda 5. goldan.
Ben Şule'ye çektim. O ben Şule'ye o paramı
Onu demiyorum, onu demiyorum. Şule'nin şu sistemine girip de kendine para yollayan 1990 TL yollamış ya. Daha öncesinde de 120 bin lira yakın paralar yollanmış. Bu hesaplarından paraları kim yolladıysa, çünkü bu rahatsız biliyorsun, gidiyor şifreyi veriyor adamlara, adam kendi hesabı boşaltıyor.
Evet.
Sonra da toz oluyor, kaçıyor. İşte bu adamlara diyorum, bu da 5. kolumuz olsun.
Tamam.
3 koldan savaşı bitirdik. Birincisi alındı, ikincisi alındı, üçüncüsü alınma aşamasında SGK'daki üçüncü oluyor. İkincisi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden alınan rapor oluyor.
Evet.
Birincisi davaydı, üçüncü idare mahkemesi, onu kazandık. Kazandırttırdım. Bitti. 3 tanesi bitti. Dördüncü, beşinci de bunlar olsun. Tamam. Sulak dosyası. Bir de diğer dosya, yani dolandırıcı dosyaları, tamam.
Olabilir. Tamam.
Tamam, hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 trilyon 200 bin liralık bir olay var işin içinde. Bir de her ay gönderilen paralar var. 5. kol savaşında bu şekilde olsun artık. Yazık lan, vallahi üzülüyorum lan. Bir insan bir insana 1 trilyon 200 bin para yardım eder mi ya? Ben annesine de soruyorum, niye yaptın? Yardım ettik diyor. Lan böyle yardım olur mu? 1 trilyon 200 bin para yardım eder mi birisine? 100 lira verilir, 1 milyar verilir, hadi 10 milyar verilir. 1 trilyon 200 bin ne ya? Allah'ım yarabbim. Neyse, ben acil İzmir'e gitmem lazım. Allah'a emanet olun. Şaka yapmıyorum. 3 gün sonra gitmem lazım. 3 gün sonra Cuma'ya denk geliyor. Bugün çarşamba. Çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar devreye girecek. Sokağa çıkma yasağı acaba bayramda, aynen 4 gün sokağa çıkma yasağı ilan var. 5. gün başlatmam lazım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.